Derine. Şu boğaz harbi nedir? Var mı ki dünyada eşi? En kesif orduların yükleniyor dördü beşi. Tepeden yol bularak geçmek için Marmara'ya, kaç donanmayla sarılmış ufacık bir karaya. Ne hayasızca tahaşşüt ki ufuklar kapalı, nerede gösterdiği vahşetle bu bir Avrupalı. Yedirir yırtıcı, his yoksul sırtlan kümesi, varsa gelmiş açılıp mahfesi yahut kafesi. Eski dünya, yeni dünya, bütün akvamı beşer. Kaynıyorum kum gibi, tufan gibi, mahşer mi hakikat mahşer. Yedi iklimi cihanın duruyor karşısında, Avustralya ile beraber bakıyorsun Kanada. Çehreler başka, lisanlar, deriler rengarenk, sade bir hadise var ortada. Vahşetler denk, kimi Hindu, kimi yamyam, kimi bilmem ne bela. Hani taünada zal düzüldür bu rezil istila. Ah o 20. asır yok mu? O maluk ki asil, ne kadar gözdesi mevcut ise hakkıyla sefil. Kustu Mehmetçiğin aylarca durup karşısına, döktü karnındaki esrarı hayasızcasına. Maske yırtılmasa hala bizi affetti o yüz, medeniyet denilen kahpe, hakikat yüzsüz. Sonra melundaki tahribe müvekkel hesap, öyle müthiş ki eder her biri mülkü harap. Öteden saikalar parçalıyor afakı, beriden zelzeleler kaldırıyor amakı. Bomba şimşekleri beyninden inip her siperin, sönüyor göğsünün üstünde o arslan neferin. Yerin altında cehennem gibi binlerce lağım, atılan lağımın yaktığı yüzlerce adam. Ölüm indirmede gökler, ölü püskürtmede yer, o ne müthiş tipidir, savrulur enkaz ve şer. Kafa, göz, gövde, bacak, kol, çene, parmak, el, ayak. Boşanır sırtlara, vadilere sağanak sağanak. Saçıyor zırha bürünmüş de o namerdeller, yıldırım yayılımı tufanlar, alevden seller. O benim suni benim, onu çiğnetme dedi. Asım'ın nesli diyordum ya, misilmiş gerçek. İşte çiğnetmedi namusunu, çiğnetmeyecek. Şüheda gövdesine bir baksana dağlar taşlar, o yükü olmasa dünyada eğilmez başlar. Yaralanmış temiz alnından uzanmış yatıyor, bir hilal uğruna ya Rab ne güneşler batıyor. Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker, gökten ecdat inerek öpse o pak alnı der.
Ne büyüksün ki kanın kurtarıyor tevhidi, Bedrin aslanları ancak bu kadar şanlıydı. Sana dar gelmeyecek makberi kimler kastın, gömelim gel seni tarihe değsem sığmazsın. Hercümerç ettiği edvada yetmez o kitap, seni ancak ebediyetler eder istiap. Bu taşındır diyerek Kabe'yi diksem başına, bu ruhumun vahyini duysam da geçirsem taşına. Sonra gök kubbeyi alsam da rida namıyla, kanayan lahdini çeksem de bütün ecramıyla. Mor bulutlar açık türbüne çatsam da tavan, yedi kandilli Süreyya'yı uzatsam oradan. Sen bu avizenin altından bürünmüş kanına uzanırken gece mehtabı getirsem yanına. Türbedarın gibi fecire kadar bekletsem, gündüzün fecriyle avizeni lebriz etsem, türlenen mağribi akşamları sarsan yarana, yine bir şey yapabildim diyemem hatrına.